Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun süredir çiçek açmayan orkide bakımının tüm detaylarını paylaşacağım. Özellikle orkidelerinizde böceklenme, hastalık gibi problemler varsa bunlardan da kısa sürede kurtulacağız. İlk olarak orkidelerime üç farklı yöntem için bir gübre hazırlayacağım. İhtiyacım olan bir kase dolusu su ve üzerine karbonat koyacağım. Bir tatlı kaşığı kadar karbonatı suyun içerisine koyup karıştırıyorum. Karbonat suda eridikten sonra gübremiz için portakal kullanacağız. Meyve kabukları üzerinde tarım ilaçları bulunuyor ve bunların orkidemize zarar vermemesi için karbonatlı su ile bu, bunu dezenfekte ediyoruz. Bir saat bu suyun içerisinde bekleteceğim. İkinci gübre tarifine geçiyorum. Bunun için ihtiyacım olan toz zerdeçal. Zerdeçal güçlü bir antioksidandır. Özellikle bitki yapraklarındaki mantar hastalıklarına, böceklenmelere ve kök çürümelerine çok iyi gelir. Bir çay kaşığı toz zerdeçalı bardağın içerisine koydum. Üzerine kaynar su koyuyorum. Evet, bu karışımın soğuması için serin bir yerde bekletiyorum. Karbonatlı suda beklettiğim portakal kabuklarını bu suyun içerisinden çıkarıyorum. Orkideler için hazırlayacağım doğal gübre için portakal kabuklarından faydalanacağım. Portakal kabuklarını bu şekilde rendeliyorum. Beyaz kısmını değil, sadece turuncu kısmını rendeliyorum.
Evet, rendelediğim portakal kabukları için bir litre su koydum ve bunlar da rendelediğim portakal kabukları. Bu kabukların suyunu biraz sıkıyorum bakın. Bu su bitkilerimizin yaprakları ve kökleri için çok faydalı. İçerisine rendelediğim kabukları da koyacağım ve bunu biraz karıştıracağım. Bu suyu bir gece yani on iki saat bekleteceğim. Elimde yaprakları yumuşayan ve kökleri kuruyan aynı zamanda hastalıklı bir orkide var. Bu orkideyi bugün nasıl tedavi edeceğimizi gösteriyorum. İlk olarak orkide toprağından ayırıyorum ve içerisindeki köklerini topraktan temizleyeceğim. Hazırladığım zerdeçallı su soğudu. Şimdi bunu süzüyorum. Posasından ayırmamız gerekiyor.
Orkidenin köklerini dezenfekte etmek için bir kaba su koydum ve bu hazırladığım zerdeçallı sudan yaklaşık olarak dört yemek kaşığı, yani bir çay bardağı kadar zerdeçallı karışımı koyuyoruz. Güçlü bir antioksidan özelliği vardır. Böylelikle orkidenin hem hastalıklı yapraklarını hem de kuruyan köklerini dezenfekte edeceğiz ve yoğun bir vitamin desteği de sağlamış olacağız. Orkidenin yumuşayan yapraklarının kendini toplayıp dezenfekte olabilmesi için bu suyun içerisinde bu şekilde otuz dakika bekleteceğim. otuz dakika beklettiğim orkidemi bu suyun içerisinden çıkarıyorum ve bir tabağın üzerine koyacağım. İkinci aşama olarak orkidenin kendi toprağını da dezenfekte edeceğim. Yine aynı suyun içerisine toprağını koyuyorum. Bu suyun içerisinde orkide toprağını bir yarım saat kadar bekleteceğiz. Böylelikle içerisindeki zerdeçal sayesinde toprağını da dezenfekte edip tekrar kullanabileceğiz. Orkide toprağım artık hazır, dezenfekte oldu. Yeni bir saksı değil, yine aynı saksıyı kullanıyorum. Dezenfekte ettim. Altına çam kabuğu koyup orkidemi bu saksının içerisine yeniden ekeceğim.
Orkideyi saksıya ektim. Kökler kenara gelecek şekilde özellikle ektim. Böylelikle su verirken kök rengine göre suyu da vermiş olacağız. Yapraklarını da kuruluyorum. Evet, orkidemin aylar içerisindeki gelişimlerini sizlerle paylaşacağım. Orkidemin iki ay sonraki halini sizlerle paylaşıyorum. Orkidemin yapraklarına tekrardan hazırladığım karışımdan sıkacağım. Ve orkidemin gelişimine devam etmesine yardımcı olacağım. Ve zerdeçallı sudan tekrardan kök gelişimine devam etmesi için yine veriyorum.
İkinci adıma geçiyoruz. Videonun başında hazırladığım portakal kabuğu suyunu şimdi orkidelerimize gübre olarak kullanacağım. Bunun için posasından ayırmak için süzüyorum. beş yüz mililitre portakal kabuğu suyunu koydum. Şimdi üzerine daha önceden hazırladığım zerdeçallı gübreyi de ekliyorum. Böylelikle güçlü bir antioksidan ve bol C vitamini dolu bir gübre hazırlamış olacağız. Bunu orkidelerinizde hem yapraklarında hem de kökleri ve çiçek açması için kullanacağız. Bakın toplamda bir litreye tamamladım ve üzerine biraz daha su ilave ediyorum. Böylelikle daha bol bir karışım elde etmiş olduk. Bunu orkidelerimde hem çiçek açabilmesi için kullanacağım, hem de orkide yapraklarına sıkarak hastalık ve böceklerden kurtulmasına, daha parlak ve daha canlı yapraklara sahip olmasına yardımcı olmak için kullanacağım. Bunun için bir püskürtme kabının içerisine koyuyorum. Hazırlamış olduğum gübreyi ilk olarak orkidelere sekiz yemek kaşığı kadar verebilirsiniz. Her bir orkide saksısına sekiz yemek kaşığı kadar bu gübreden veriyoruz. Hazırlamış olduğum sıvı gübreyi orkide yapraklarına tek tek sıkacağım. Özellikle orkidelerinizde yaprak hastalıkları varsa ya da böceklenmeler varsa hem orkide yapraklarının üst kısmına ve alt kısmına da sıkmanız gerekiyor. Böylelikle böcek ve hastalıklardan kısa sürede kurtulmuş olursunuz ve orkide yaprakları daha canlı ve daha parlak olur.
Burada dikkat etmeniz gereken, yaprak aralarında biriken suyu bir pamuk ile mutlaka alın. Eğer benim gibi orkideleri ev ortamında büyütüyorsanız kesinlikle bu şekilde direkt bekletmeyin. Yoksa çürür ve mantar hastalığına sebep olur. Yine diğer orkidelerime de aynı işlemi uygulayacağım. Orkide yapraklarına bu gübreyi sıktıktan sonra mutlaka otuz dakika bekletmeniz gerekiyor. Bunu orkideyi özellikle havadar ve pencereyi açık ya da bir balkonda bekletebilirsiniz. Fakat havanın soğuk olmaması gerekiyor. Ve otuz dakika sonunda üçüncü adım olarak orkidenin yapraklarını bir pamuk ile fazla olan bütün suları alıyoruz. Orkide yaprak aralarına su birikmemesi gerekiyor. Bu yüzden bu işlemi uyguluyoruz. Daha canlı ve daha parlak yapraklara sahip olmuş oluyor. Tüm orkide yapraklarını bu şekilde sildikten sonra sizlerle orkidelerimin aylar içerisindeki gelişimlerini tek tek paylaşacağım. Orkideleriniz daha sağlıklı yapraklara, parlak yapraklara sahip olmuş olacak ve birden fazla orkideler çiçek dalı çıkarabilecek. Sizleri sonuçlarla baş başa bırakıyorum. Öncesinde videomu buraya kadar izlediyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone olup bana destek verirseniz çok mutlu olurum.
Orkidelerimin tüm gelişimlerini sizlerle paylaştım. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.